Gayretimiz Kur'an ve sünneti yaşayabilmek. Hep söylediğimiz gibi kısacık bir hayatımız var. altmış yıl, yetmiş yıl bir ömrümüz var, bir sınavımız var. Bu sınavı en güzel şekilde bitirmemiz lazım kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle'ye en yakın olacak şekilde bitirmemiz lazım. Bunun için de örneğimiz kimdi? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dı. Onun sünnet seniyesine ne kadar sarılabilirsek hayatımızda, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükümlerine ne kadar uyarsak, yani Kur'an ve sünnet üzere yaşarsak o kadar bu sınavı başarılı bitiririz inşallah. Hakiki başarı neydi kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmaktı, yakın olmaktı yani. Cemalullah'la müşerref, müşerref olabilmekti. Bütün gayemiz, gayretimiz, isteğimiz, dileğimiz Allah Azze ve Celle'nin cemalullah'ıyla müşerref olabilmek. Yani ebedül ebed hayatımızda Rabbimize yakın bir hayat yaşayabilmek. Bunun yolda nereden geçiyor? Bunun yolda dünyadan geçiyor. Bu imtihanı ne kadar hayırla bitirebilirsek, ne kadar güzel geçirebilirsek inşallah orada o kadar mutlu olacağız, o kadar güzel, o kadar hayırlı bir hayatımız olacak. Şunu unutmayalım, dünya hayatı oyun ve aldatmacadan ibarettir. Bir imtihanın içindeyiz. Bugün varız, yarın yokuz kardeşler. Hani Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bütün insanlar uykudadır. Öldükleri zaman uyanacaklar. Gene hadis-i şeriflerinde dünyada dedi ya garip ya yolcu gibi ol. Hani ezelden yola çıktık, ebede doğru gidiyoruz kardeşler. Burası nedir? Bir dinlenme yeridir. Ama altmış yıl, ama yetmiş yıl.